Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi paketimi tasarladım diye bir içerik çekeceğim. Yani kendi kreatör paketimi tasarlayacağım. Acaba nasıl bir paket olacak? Hadi o zaman çok uzatmadan hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Arkadaşlar ben eşyaları önceden tasarladım arkadaşlar. Ve şimdi ekran başında eşyalarımı gösterip size sunacağım. Yani ne amaçla yaptım, nasıl yaptım diye. Hadi o zaman fotoğraflar hemen gelsin. İlk öncelikle kıyafetimle başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, kıyafetim bu. Böyle mor renkli, mavi renkli bir tane kıyafet tasarladım. Yani herkesin beğeneceği bir paket olduğunu düşünüyorum. Çünkü elbisesi, ne bileyim saçı, ayakkabısı hiç oyuna falan gelmedi. Zaten ben mor ve mavi e, renkleri çok seviyorum. Yani tam beni yansıtan bir kıyafet olduğunu düşünüyorum. Siz de arkadaşlar, siz bu kıyafeti beğendiniz mi, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi kendi tasarladığım mor ayıcığımı getirelim ekranlara. Evet arkadaşlar, böyle bir e, ayıcık getirdim. Eğer kendi paketim çıksaydı. Yani çünkü e, zaten demiştim mor ve mavi renkleri sevdiğimi ve sizin de seveceğiniz bir ayıcık. Kendisi birazcık paylaşımcı ayıcığa benziyor. Ama fakat e, yani içinde e, mavi renkler de var. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, benim tasarladığım petim böyleydi. Şimdi e, hemen evimi inceleyelim. Evet arkadaşlar, benim tasarladığım ev de bu. Yine mor ve mavi renkler mevcut. E, böyle saray gibi bir ev yapmaya çalıştım yani. Üstünde Ayıcık P K X'de yazıyor, yani benim kanalımın ismi. Ve e, saray gibi bir tane bir ev tasarlamaya çalıştım. Yani siz kendi renklerini değiştirebilirsiniz ama Ayıcık P K X'de yazısı gitmiyor işte. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim para yatıramayan takipçilerime özel getirdiğim kıyafetlere ve eşyalara bakalım. Ben iki tane eşya getirmek istedim. Bir tanesi beş bin altın, bir tanesi de otuz bin altın. Bence gayet ucuz olduğunu düşünüyorum. Neyse hadi hemen ekranlara gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle mavi renkte bir kıyafet tasarladım. Böyle e, gömlek tarzı bir şey, hırka ya da. Ve bir tane de böyle e, balo güncellemesindeki gibi bir tane e, şey getirdim, maske getirdim. Balo güncellemesinde gelen maskeye çok benziyor fakat e, bunun rengini değiştirebiliriz. E, Gözlük tarafında renkler olacak. İstediğiniz bütün renkler ve e, gözlüğün rengini değiştirebileceksiniz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kendi tasarladığım eşyaları size sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bunu lütfen yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.